iki üzeri üç çarpı üç üzeri iki ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Burada iki yolla yapacağız arkadaşlar. Birinci yol direkt üslü ifadelerin değerlerini bulup çarpacağız. Çünkü buradaki üslü ifadeler çok büyük sayılar değil. Sonuçlarını kolayca bulabiliriz. Birinci yoldan yapalım. Şimdi iki üzeri üç çarpı üç üzeri iki. Ne dedik? Değerlerini bulacağız. iki üzeri üç, ikinin küpü sekize eşit. üçün karesi de üç kere üçten dokuza eşit. O zaman burası sekiz çarpı dokuz aslında. Onun sonucu da yetmiş iki yapar. Şıklarda yetmiş iki olan cevabı bulacağız sadece. A şıkkına baktığımızda iki çarpı altının karesi demiş. altının karesi otuz altıya eşittir. Dolayısıyla iki çarpı otuz altı da yetmiş iki eder. İşte bizim aradığımız cevap bu. Şimdi ikinci yoldan yapalım arkadaşlar. Üslü ifade şeklinde işlem yapacağız. Üslü ifadelerle çarpma yaparken ya tabanların ya da üstlerin aynı olması lazım. Burada hem tabanlar farklı hem üstler farklı. Tabanları bazı özel durumlarda eşitleyebiliyoruz. Mesela örnek veriyorum dört üzeri beş çarpı sekiz üzeri altı gibi bir işlemimiz var. Burada dört ile sekiz her ne kadar farklı gibi görünse de aslında ikinin kuvvetleri. Dolayısıyla ben bu tabanları ikiye dönüştürebiliyorum. Ancak buradaki iki ve üç sayıları birbirinin kuvveti olmadığı için iki ikinin kuvveti, üç de üçün kuvveti, e, zaten başka bir üst ifadeye de dönüşmezler. Dolayısıyla bunları eşitlememiz mümkün değil. Bu durumda üslü ifadeleri eşitleyebiliyoruz. Üslü ifadeleri nasıl eşitliyoruz? Şimdi normalde birinin üssü üç, birininki iki. Fazla olanı küçüğe eşitleyebiliriz. Nasıl eşitleyebiliriz? Şöyle yazalım önce ifadeyi. iki üzeri üç, iki üzeri üç çarpı, e, pardon üç üzeri ikiyi yazalım. Şimdi normalde ikiden üç tane var. Ben buradan bir tane ikiyi üst ifadenin dışına atıyorum ve kuvvetimizi üçten ikiye düşürebiliyoruz. Bu durumda iki üzeri iki ile üç üzeri iki ifadesinin üstlerini eşitlediğim için üst ifade olarak bunları çarpabiliyorum. Burası da üstler aynıysa tabanlar çarpılıyordu. iki üzeri iki ile üç üzeri ikinin çarpımı altı üzeri ikiye dönüşüyor. Peki baştaki iki ne olacak? Onu da çarpım olarak başına ya da sonuna yanına çarpım olarak yazabiliyoruz. Gördüğünüz gibi zaten iki çarpı altının karesi ifadesi A şıkkında da verilmiş.